İlk Evim kampanyasından onay almak için sessizce yapmanız gereken beş şey. İlk Evim kampanyasına katılmak için sadece fırsatı takip etmek yetmez. Aynı zamanda hazırlıklı olmanız gerekli. bir. Herhangi bir devlet bankasında hesap açın. Kampanya genellikle Ziraat, Halk, Vakıfbank gibi kamu bankalarında başlıyor. Bu yüzden şimdiden bu bankalarda bir hesap açmak ve küçük de olsa hareket yapmak çok önemli. En önemlilerden biri vadeli hesap açın. Miktar küçük de olsa vadeli hesabınızın olması banka gözünde size artı puan kazandırır. iki. Kredi kartı alın ama dikkatli olun. Son ödeme tarihinde kesinlikle bütün borcunuzu ödeyin. Düzenli ödemeler, zamanında ödeme size artı puan kazandıracak. Ancak aksi durumda borcu zamanında ödemezseniz bu size negatif puan getirir. O yüzden buna çok dikkat edin. üç. Resmi gelir gösterin ama dikkatli olun. Çünkü kampanya düşük gelirliler için. Yüksek gelir ya da çok az gelir bu durumda sizin kampanyadan faydalanmanızı negatif etkileyebilir. dört. Emekli maaşı ya da küçük gelirli sigortalı maaş ya da ek işten resmi gelir göstermek yeterlidir. beş. Kredi notunuzu güçlendirin. Kredi notunuzu arttırmak için faturalarınızı zamanında ödeyin. Küçük taksitli ürünler alıp zamanında ödeyin. Yani kısaca aktif bir banka müşterisi olun. Kredi kartını kullanın, zamanında ödemek kaydıyla, bu en riskli olanı çünkü. Buna dikkat edin. En büyük puan getirecek olan bir vadeli hesap açmanız. Çok önemli değil, yani yüz bin lira bile olsa yüz bin lira yatırın, üç yüz beş yüz bin yatırabilirseniz bunlar daha iyi tabii. Kısacası aktif bir banka müşterisi olun. İlk evinize giden yolda rehberiniz ben olacağım. Güncel kalmak için takipte kalın.